Evliliklerinde 22 yılı geride bırakmışlardı. Üç çocukları vardı. En büyüğü üniversitedeydi, ortancası lise son sınıftaydı ve en küçükleri ortaokulu yeni bitirmişti. Ancak o gün adam artık bu evliliği sürdüremeyeceğine karar vermişti. Bir akşam yemekten sonra eşine dönüp sessizliği bozdu. "Artık devam edemiyorum," dedi. Kadın bakışlarını yere indirdi. Bu sözleri bekliyordu ama yine de duyduğunda kalbi sıkıştı. "Neden?" diye sordu. Adam bir süre cevap veremedi. İçinde birikenleri toparlamaya çalıştı. "Seninle artık aynı şeyleri hissetmiyorum. Bu evliliği sürdürmek beni yoruyor. Ayrılmak istiyorum." Kadın derin bir nefes aldı. "Anlıyorum," dedi. "Ama bunu sadece ikimiz değil, çocuklarımız da yaşamak zorunda kalacak. Bu yüzden önce onlarla konuşmamız lazım. Çünkü bu karar hepimizi etkileyecek." Bir sonraki akşam üç çocuklarını salonda topladılar. Babaları durumun ciddiyetini anlatmak için kelimelerini dikkatle seçmeye çalışıyordu. Ama bir türlü konuya giremedi. Tam o sırada anne konuşmaya başladı. "Babanızla sizinle bir şey paylaşmak istiyoruz ama önce size bir hikaye anlatacağım," dedi. Çocuklar şaşkınlıkla annelerine baktılar. Hikaye anlatmanın tam sırası olmadığını düşünmüşlerdi. Ama anne kararlıydı. "Babanızla evliliğimizin ilk yıllarında bir gün bir tartışma yaşadık. O kadar büyük bir tartışmaydı ki ikimiz de birbirimize sırtımızı döndük. Ama sonra babanız elinde bir küçük saksı çiçeğiyle eve geldi. Bana dedi ki, bu çiçeği birlikte büyüteceğiz. Eğer buna bakmayı başarırsak evliliğimizi de kurtarabiliriz. O gün bu çiçeği diktiğimizde birbirimize bir söz verdik. Çiçeği ihmal etmeyecektik. Zamanla çiçek büyüdü, hatta çiçek açtı. Ama sonra biz ona bakmayı unuttuk. Yaprakları soldu, toprağı kurudu. Yine de ölmedi. Çünkü kökleri hala sağlamdı." 20 yaşındaki büyük oğulları araya girdi. "Anne, bu çiçek hikayesi bizi neden ilgilendiriyor?" Kadın gülümsedi. "Çünkü evlilik de bir çiçek gibi. Eğer onu büyütmek için emek vermezseniz bir gün solmaya başlar. Şimdi babanızla konuşuyoruz. Bu çiçeğe tekrar bakmayı mı deneyeceğiz yoksa tamamen terk mi edeceğiz? Siz de bu kararı bilmek ve anlamak zorundasınız." O an ortanca çocuk 17 yaşındaki kızları gözleri dolu bir şekilde konuştu. "Gitmek istiyorsanız gidin. Ama neden önce bu çiçeğe tekrar bakmayı denemiyorsunuz? Belki hala kurtarabilirsiniz." Bu sözler babalarını derinden etkiledi. Bir anda yıllar öncesine döndü. O çiçeği birlikte diktikleri günü hatırladı. Kadını sevdiği, onunla bir ömür hayal ettiği o anları düşündü.
14 yaşındaki en küçük çocuk sessizce sorusunu yöneltti. "Baba, bizi de terk etmek istiyor musun?" Bu soru adamın içine işledi. Çocuklarının gözlerindeki umut ve korkuyu görüyordu. Sessiz kaldı. O gece kararını açıklayamadı. Sabaha kadar düşündü. Ertesi gün işe gitmek yerine eski saksıyı bulup çıkardı. İçindeki toprağa uzun uzun baktı. Toprak kurumuştu ama hala kökler vardı. Eşi mutfağa geldiğinde adam başını kaldırmadan konuştu. "Bu çiçeğe tekrar bakmaya başlayabiliriz ama birlikte yaparsak." Kadın gözleri dolarak cevap verdi. "Ben hazırım. Her zaman hazırım." Her evlilikte zor zamanlar olur ama sevgi emek ister. Çocuklar sadece anne ve babalarının mutluluğunu değil, bir arada kalmak için gösterdikleri çabayı da görür. Asıl mesele gitmek değil, kökleri yeniden sulayıp sulayamayacağınıza karar vermektir. Çünkü emek verilirse kökler her zaman yeniden filizlenir.